Gel. Gel. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun? Seni dışarıya mı attılar anneciğim? Baktılar baktılar dışarıya mı attılar seni? Ha? Almıyorlar mı seni içeriye bir tanem? Gel hadi bebeğim, almıyorlar seni içeriye bak. Vicdansız çünkü onlar anneciğim, vicdansız. Gel, gel buraya. Gel yanıma gel. Gel bebeğim gel. Gel şunu surata bakar mısınız şunu? Gel gel. Gel gitme, gel birazcık bak kendimizi gösterelim. Sana güzel anneler buluruz, babalar buluruz belki. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel anneciğim. <laughs> Sen kendini sevdirmek mi istiyorsun sen? Bak bakalım gel. Bak bana aşkım.